Hey, dinle beni. Masanın başında oturup, kitapların açık, gözlerin ağırlaştığında tüm bunların değip değmeyeceğini merak etmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yorgunsun, belki de hayal kırıklığına uğramışsın. Tökezlediğin tüm zamanları, kendinden şüphe ettiğin tüm anları düşünüyorsun. Ama sana bir şey söyleyeyim, o anlar mı? Onlar aksilik değil. Onlar birer basamak. Yataktan kalkmak için kendini sürüklediğin her sabah, geç saatlere kadar çalıştığın her gece, okuduğun her sayfa, aldığın her not, işte bu, geleceğini tuğla tuğla inşa etmektir. Sadece bir sınava çalışmıyorsun. Zihnini, hayatın sana fırlatacağı her şeyle başa çıkmak için eğitiyorsun. Pes etmek istediğin günler olacak. Devam etmektense bırakmanın daha kolay göründüğü günler. Ama gerçek şu, başarı hiç düşmemekle ilgili değildir. Her düştüğünde yeniden ayağa kalkmakla ilgilidir. Kendini bitiş çizgisinde hayal et, mezuniyet cübbesi ve kepiğiyle, kalbin gümbür gümbür atıyor, arkadaşların tezahürat yapıyor. Acıyı, gözyaşlarını, şüpheleri hatırla. Şimdi hepsini zafere dönüştürdüğünü hayal et. Çünkü sahip olduğun en büyük güç, yetenek ya da şans değil, başka hiç kimse inanmazken kendine inanmaktır. Öyleyse hedeflerini yaz, büyük hayaller kur, böyle, gökyüzü kadar büyük. Ve işler zorlaştığında o kelimeleri oku, kendine hatırlat. Bugün değilse ne zaman? Ben sana inanıyorum ve yakında dünya da inanacak. Hadi çık dışarı, nelerden yapıldığını göster onlara. Çünkü başarı asla pes etmeyenlere aittir.